Arkadaşlar biz şimdi neşe yapacağız.
Arkadaşlar biz şimdi bilmece soracağız Miraç'a. Bakalım Miraç bilecek mi? Miraç, e, kızdığını en çok belli eden şey nedir?
Hı. Ee,
Kızdığını en çok kim belli eder?
abim.
<laughs> Yok, bu bir eşya. Hani böyle kıyafetleri şey yapıyoruz, böyle böyle yapıyoruz. Hani biraz kopya vereyim.
Abim.
<laughs>
Abim. Abim ee, şey bir yaptığımı her şey yanmıyor da ondan.
Kızdığını belli ediyor öyle mi?
Hı.
Kızdığını en çok belli eden şey ütüymüş, ütü. <laughs> Başka bir şey sorayım mı?
Aha.
Sorayım. En neşeli çiçek hangisidir?
Babam.
En neşeli çiçek. Baban çiçek mi?
<laughs> Evet.
En neşeli çiçek hangisidir?
Hmm. Çiçek.
Gül. Komikmiş değil mi?
Hmm.
Uçan köpeğe ne denir?
Eşek. <laughs>
Saçma ama uçan köpeğe ne denir?
Gel oğlum gel. <laughs>
Hayır. Ne denir? Uçan köpeğe.
Gel kuş.
Havuç. <laughs>
<laughs>
Havuç denirmiş. Miraç.
Av, havuç olalım.
Aa, bir daha bir daha bir şey daha buldum. Tavuklar en çok hangi ülkeyi sever?
Yumurta.
Tavukların en çok sevdiği ülke hangisidir?
<laughs> Gel kuş kuş kuş.
Mısır.
Bu suyu.
Aynen. Bu son artık bakalım. Bunu bari bil, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hangi macunla diş fırçalanmaz?
Ee, <laughs> Dur arkadaşlar, bilmiyorum.
Hadi, hangi macunla diş fırçalanmaz?
Fuşa.
Hangi macunla diş fırçalanmaz?
Ee, bilmiyorum ya. Ee, al kumandayı fuşayım. Al, al böyle. Ee,
Hayır. Ben söyleyeyim mi?
sonra
Hangi macunla diş fırçalanmaz? Lahmacun.
ben gidiyorum o zaman.
<laughs> Tamam tamam, hadi dur.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Arkadaşları bay bay yap öyle.
Hayır.